Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar veteriner geldi. Bir serum yaptılar. Ondan sonra bir tane ilaç içirdiler. Bu şekilde şimdi burada içeri koymuyorum. Böyle burada yatsın. Zaten veteriner hocamız da dedi yatsın böyle. İnşallah atlatır ya. Ne yapayım kızım? Çok halsiz bitkin arkadaşlar. Serum yedi ama inşallah iyi olur. Ya ben bilseydim böyle olacağını hiç bırakır mıydım ya? Ya kaç gündür, aşağı yukarı 15-20 gündür akşamlar hiç dışarı salmıyordum arkadaşlar. Hani kızan olduğu için hiç salmıyordum. Ben de dedim hani bahçede artık sıkıldılar. Gündüzleri de gezdiremiyorum bir iki gündür. En azından dedim akşamları sakin, kimse de yok. Çıkıp dolasınlar, gezsinler. Çıkardım direkt yukarı ormana gittiler arkadaşlar. Bakın ben orayı şimdi size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu taş duvarın oradan hemen çıkıyorlar. O duvarın üstünden ağrı böyle geldiler. Ondan sonra şu taşın oradan bir yukarı çıktılar. Meşale şeyin oraya. Çamların içine çıktılar. Oradan öyle direkt gittiler. Koşa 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 koşa. Ondan sonra ya oraya da güneş vuruyor. Tam orada televizyonun olduğu yerden daha iç taraftan eti buldu. Hatta barutla birbirine hırlaştılar. Baktım bulut ağzına almış. O kaçıyor, barut kovalıyor. Ondan sonra şu düzde, bu açıklık olan yerde düzde oturdu orada. Orada onu yedi. Ama benim aklıma hiç gelmedi arkadaşlar. Hani zehirli et olur bilmem ne olur diye hiç aklıma gelmedi. Aklıma gelseydi yani gider ağzından alırdım onu. Zaten bizimkiler öyle hani ağzından almaya falan hiçbir şey demiyorlar. Azabı dışarı çıkarttım rahatsız etmesin diye. Azoş, tosunum. Yani ne bileyim arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar ya. Yavruyken getirdiğimde sağ arka bacağı kırıktı. Onu düzelttik. Sonra bir hastalandı. Onu düzelttik. 5-6 aylık olduktan sonra kanlı ishala yakalandı. İlk önce yine bulut yakalandı. Kanlı ishal oldu. Bu sefer onu da atlattık. Çok şükür. Bir de bu başına geldi ya. Bizim bu kızımız gerçekten çok şanssız bir kız ya. Bulutum. Yerim ben seni kızım. Fındığım. İnşallah atlatacağım kızım. Biraz dinlen. Ondan sonra seni geri içeri alayım. Biraz dinlensin arkadaşlar burada.
Dinlensin, kendine gelsin. Ondan sonra içeriye alırım. İnşallah düzelir ya. Ya bizi çok üzdün Bulut ya. Gerçekten arkadaşlar göze mi geliyor, neye geliyorlar anlamadım arkadaş ya. Zaten kaç gündür böyle üstümde bir ağırlık vardı. Keşke bahçeden çıkartmasaydım akşam ya. Bundan sonra da kolay kolay kendim çıkmadığım sürece bunları dışarı salmayacağım arkadaşlar. Bunları ne zaman dışarı salsam başlarına bir şey geliyor. Hep göz önünde oldukları için hani tanınıyorlar, biliniyorlar. Aferin benim kızıma. Baksanıza arkadaşlar hiç hali yok. Benim akıllı kızım benim.
Benim fındık kızım. Ben seni yerim fındığım. Serumu yedin, kendine geldin azıcık değil mi? He benim güzel kızım. Oy benim fındığım oy. Talihsiz kız. Yemin ediyorum küçüklükten beri
başına gelmeyen kalmadı bu hayvanın ya. Lanet olsun ya. İşte hayvanlar da insanlar gibi arkadaşlar. Kadersiz, şanssız aynı insanlarımız vardır ya. Köpeklerin de böyle şanssız olanı, kadersiz olanı vardır yani. Aferin benim kızıma. Yat kızım yat. Yat biraz dinlen ondan sonra. Biraz serum yedi arkadaşlar. Herhalde kendine gelecek inşallah ya. Oy benim fındık kızım. Zaten dün akşam ben veterineri aradım. Ilık suyla tuzu karıştır dedi. İki tatlı kaşığı bir yarım çay bardak suya doldur dedi. Dök. Onu içir. Kussun dedi. Zaten geldiğinde kusmuştu. Ben suyu yapana kadar kusmuştu. Ondan sonra da biraz bir yarım saat, bir saat geçtikten sonra sütün içine yumurta kırdım. Çiğ yumurta ilk başta verdim. Yutmadı. Geri çıkarttı. Ondan sonra da sütün içine koydum. Sütten boğazından aşağı aktardım. Ondan sonra tekrar kustu. Bilmiyorum şimdi nasıl olacak. İnşallah iyi olur arkadaşlar. Düzelir. Benim kızım bunu da atlatır. Değil mi fındık kızım? Yat kızım yat. Aferin benim kızıma. Demek ki ağrısı var arkadaşlar. Arkadaşlar ayağa kalkmasında neyin bir şey yok. Yani ayağa kalkıyor ama çok bitkin, çok halsiz. İnşallah fındık kızım bunu da atlatacak. Değil mi kızım? Akşam kavga ettiğinde şurasını
<clears throat> bakın arkadaşlar, şurasını, arka yanı şurası, şuraya cam batmış. Cam kesmiş, görüyor musunuz?
Görüyor musunuz? Açılmış orası. Patisi. Ondan hariç bir şeyi yok. Yani onda yolun kenarı olduğu için cam falan var. Cam kesmiş yani arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok. İşte o eti yemeseymiş keşke ya. Uy benim fındığım vay. Bunu da atlatır inşallah. Barut da burada bahçede. Barut anlıyor arkadaşlar, biliyor yani. Gerçekten de biliyor. O benim oğlum. O benim tosunum. Barut da biliyor onun hasta olduğunu. İnanın Barut'un da hiç morali yok. Sabah mama verdim, yemedi. Neyse, böyle gelişmeler size aktaracağım arkadaşlar. Az önce de Bulut büyük kakasını yaptı arkadaşlar. Yaptı ama kanlı. Kanlı yaptı. İnşallah bir şey olmaz. Bak, kamerayı açınca bizim Barut hemen kaçıyor arkadaşlar. Kamerayı görür görmez hemen kaçıyor dürzü. Benim paşam, benim oğluşum. Yakışıklı oğlum. İyi ki bu yemedi arkadaşlar. Bu da Allah'tan bunda Barut'ta bir şey yok. Ya gerçekten çok üzüldük arkadaşlar ya. Yani Bulut küçüklüğünden beri başına gelmeyen kalmadı bizim kızımızın ya. Bir bacağı kırılmış küçüktü, ufacıktı, daha bir aylıktı. Arka bacağı kırıldı. Sonra tekrar bir hastalandı. Ondan sonra kanlı ishale yakalandı. Şimdi bu zehirlenme olayı gerçekten bizi de yordu, üzdü. Bulut da yıprattı. Bulut çok yıprandı ya. Hayırlısına bir sağ salim büyütseydik bunları. Dediğim gibi kakasını yaptı ama kakası böyle kanlı geldi arkadaşlar. Kanlı yaptı. İnşallah düzelir. Yine sizi ara ara bilgilendireceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Tüm mesaj yazan, yorum yapan herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden.